Evet, İngilizce'de eposta adresinizi ve telefon numaranızı söyleyebilmeniz aynıyetten çok önemlidir. Dilerseniz sorularımıza şöyle bir göz atalım. What's your email address? What's your email address? What's your phone number? What's your phone number? What's your email address? Eposta adresiniz nedir? What's your phone number? Telefon numaranız nedir? Şeklinde Türkçe'de karşılığını bulabilir. What's your email address? Eposta adresiniz nedir? What's your phone number? Telefon numaranız nedir? E-posta adresinde genelde harfler ve sayılar olabilir. Şöyle bir e-posta adresinizi aklınıza getiriniz. Harfler vardır. Harfleri söyleyebilmek için diğer videolarımızda olduğu gibi alfabenin içerisindeki harflerden kuvvet alırız ve bunlar bize yardımcı olur. Ve sayılar da olabilir sizin e-posta adresinizi içerik olarak gösteren. Ve diğer videolarımızda da en iyi konu sayıların oluşumundan ve sayıları söyleyebilme mantığından bahsetmiştik sizlere. Dilerseniz yavaş yavaş e-posta adresini nasıl söyleriz diye devam edelim. İngilizce'de e-posta adresimizi söyleyebilme. What's your email address? My email address is josephscience at klein dot com. Şimdi e-posta adresiniz nedir diye sorulan soruya siz aynen my email address is josephscience at klein dot com diye cevap verdiğinizde karşı taraf sizi anlayamayabilir ve sizden e-posta adresinizi kodlamanızı isteyebilir. İşte kodlama yaparken inanın harflere ihtiyaç duyarsınız. İngiliz alfabesindeki harflere hakim olmak, o harfleri içselleştirmek pek de önemlidir. Dilerseniz kodlayarak bir kez daha e-posta adresimizi söyleyebiliriz. Tabii bu e-posta adresi sadece bir örnektir. Gerçeği yansıtmıyor.
My email address is J O S E P H S C I L E N C E at K L A Y N dot com, C O M. Tabii ki de email adresinizi söylerken ister istemez Türkçe, İngilizce öğrenirken size ket vurabilir. Dolayısıyla hızlı hızlı söylerken birden ağzınızdan nokta com diye çıkabilir. Aman dikkat. Nokta com eğer email adresinizi Türkçe söylüyorsanız doğruluk payı olabilir. Fakat İngilizce'de eposta adresinizi söylerken dot com, dot com or dot com, dot noktadır. E hocam point desem olmaz mıdır? Dot com, at, dot, at, dot, at, dot, dot com, dot com, dot, dot, dot com. Ve isterseniz gelelim telefon numaramızı nasıl söyleriz? Karşı taraf size what's your phone number? What's your phone number? Diye sorduğunda siz de dilerseniz it is, it is, my phone number is, my phone number is diye başlayabilirsiniz.